Hediye bak.
Tanıştınız mı siz? Onun adı Arya. Senin adın ne?
Senin adın ne?
Yine.
Mine.
Minel.
Mi, Minal.
Minel.
Bak Minal, Arya.
Neymiş?
Minal, abla Arya.
Hayır abla arıyor.
Ha, büyümüş bizimkisi. Abla.
Bizimki de, bizimki de aynı.
O da abla Minal.
O da abla olmuş.
O zaman salıncağa mı bineceksiniz, kaykaya mı? Hangisi?
Ben kaykaya bineceğim.
Kaykaya. Minal sen?
İn sen hemen. İn hemen.
Hadi bakalım koşun. Koşun bakayım.